Kalabalıklarda ve tenhada davranışımız farklıdır. Birinin bizi görmediği yerlerde belki de en saf kendimiz oluruz. Aynen böyle. Kameralar olmasa inanmayacağımız görüntülerden biri daha. Bu hem yaşanıp hem de kameraya yakalanmış. Tabii şans mı diyelim bilemedik.
Нет, если честно, я это вижу такое первый раз.
Şu uyku halinin tadını en çok bunlar çıkarıyor. Tamam yine çıkarsınlar da bu nasıl uyumak?
Май, тебе так удобно. Ты мой толстопузик, мой маленький. Ой, ты мой хороший, мой маленький. Тебе так удобно.
Tehlike anında sakin kalmak önemlidir evet de. Bunu başarmak çok zordur. İzlerken öyle görünmüyor ama burada ya biz olsaydık?
Hay otra abajo.
No pasa nada, no pasa nada. Son tres. Mira ese. Wow. Wow. Vámonos.
Sí, queremos nadar.
¿Querés nadar?
Quiero salir para allá.
Sí, claro. Igual agarraste ritmo, pero mira cómo viene. Panza arriba.
Kertenkelelerin saldırı anında kuyruğundan vazgeçtiğini ve sonrasında kuyruğunun yeniden çıktığını öğrendiğinizde şaşırmış mıydınız? Biz aynen böyle olmuştuk da.
Tabancanın ucu koptu. Selçuk. <laughs> Tabancanın ucu koptu.
Hey neni. Uriyo. Kadirim çona. Uriyo rova. Rova rova. <laughs>
Sen uyurken hayat bir yerlerde akıp gidiyor ve sen her şeyi kaçırıyorsun. Uyuma.
Hey neni. Uriyo. Kadirim çona. Uriyo rova. Rova rova. <laughs> Var da pel şevi kiriye. Herhalde binere.
Ortada ilginç bir olay, bir de mağdur varsa kesin o noktada bir de kedi vardır.
I thought she was stuck on something.
Bütün tilkiler böyle insana yakın ve sevimli mi? Sonra severken ısırılmak istemiyoruz da.